Peki binalardan bahsettik. Bir de İzmir'de hangi bölgelerin hızlıca dönüşmesi lazım?
Hemen bakalım beraber bu kıstasta. Gecekondularda İzmir'de depremde ölen duydunuz mu? Gecekondularda.
Yok, hayır hayır.
Çünkü bu binalarda ölüm oranı çok az. Bir önceki dönem hatta bir sizin gayrimenkul sektörünün temsilinin düzenlemiş olduğu gene Ticaret Odası Meclisi'ndeki konuşmamızda da dile getirmiştim. Hatta gazetelerde biraz farklı bir başlık atılmış. Gecekondular bile daha güvenli diye. Aslında oradaki tanım şuydu. E, bunu da belki açıklamış olayım. Mühendis arkadaşlardan tepkiler de aldım çünkü konuyla ilgili. Depremde, İzmir depreminde, İzmir'in deprem olması beklenen fay hatları içerisinde bakmış olduğumuz alanlarda bizim ölüm oranı daha yüksek olan alanlarımız az önce bahsetmiş olduğum apartmanlarımız. Çünkü gecekonduda insanlarımız ölmüyorlar. Evleri yıkılıyor, mağdur oluyorlar, zarar görüyoruz. Maddi olarak dönüşmeye destek vermemiz gerekiyor. Şehirleri dönüştürmemiz gerekiyor. Kesinlikle gerekli. Ama can kurtarma konusunda sanırım önceliği biz artık apartmanlara vermemiz gerekiyor. Çünkü bunlarda insanlar ölüyor. Bir tane daha yaşarsak şu saatte bile şimdi gene o insanlar en çok burada ölecek. O yüzden benim önceliğim, ben kentsel dönüşümle ilgili hep bunu söyledim. Benim bu işe bakış açım mesleki değil. Benim bu işe bakış açım can kurtarmak. Hatta tiyatromuzun adı da Can Kavgası.